E36 M3 ve Emre.
Evet, selam.
Çok güzel bir otomobille beraberiz bugün. Benim hatta almak istediğim ideal otomobillerden biri bu. Sen de zaten öyle bir hayalini gerçekleştirmişsin gibi aşağı yukarı.
Evet, yani bu otomobil karşıma çıktığı için hayalim gerçekleşmiş oldu gibi bir şey oldu.
Bunun güzel bir hikayesi var, konuştuk. Bir de anlatalım istiyorsan.
Evet, yani öğrenciliğimden bu yana işte ilk otomobilim 320 dizeldi, bir tane E90 gövde. Eğitim sebebiyle yurt dışına gittiğimde bir seneye böyle bir S2000 hayalim vardı, onu sıkıştırdım.
Tamam.
Sonrasında dönüp tekrar hani dizel bir otomobilde günlerim böyle pek keyifli ve şey geçmedi.
Tempoya ayak uyduramadı yani.
Tempoya bayağı geri düştüm yani o arada. Hani mekanik unsurların ön planda olduğu, özellikle atmosferik motorlar hep çok ilgimi çekiyor otomobillerde.
Tamam.
Çocukluğumdan beri de GC8 ile başlayan bir otomobil zehri kanıma girmişti. Babamın işte E39'ları falan oldu zamanında. 320 dizelimi kullanırken karşıma bu otomobil çıktı. Hilmi Kuriş'in eski otomobiliydi.
Evet, bu da böyle bilinen bir otomobil yani temizliğiyle artı performansıyla.
Evet, şimdi bu TC plaka E36 M3'lerin böyle bir ünü oluşmuş yani. O dönem 5 tane kardeş, 5 tane sedan M3 alıyor Borusan'dan.
Hı hı.
98 yılında Türkiye'ye giren de zaten son 4-5 tane M3'ten bir tanesi.
Tamam.
Hepsi böyle farklı renk kombinasyonlarında filan. Bu otomobil Arctic Silver ve içi de normal siyah, Dakota deri döşemeli.
Hı hı. Siyah. Şu anda tabii deri döşemeleri göremiyoruz çünkü Hilmi buna Sparco Evo koltukları koymuş.
Evet, şu anda biraz agresif bir setup var. Benim de hoşuma gidiyor açıkçası. Yani günlükte kullanmadığım için otomobili arada bir zehrimi atmama bayağı şey yapıyor.
Hı hı. Yani atıyorsun. Garajda duruyor ama geri kalanları. Arka koltuk yok bu arada.
Tabii tabii, depoda her şey duruyor.
Zaten onları göreceksiniz. Bagaj iç kaplamaları yok.
Bagaj kaplamaları yok. İşte kapı airbagleri yok. Bu koltukların zaten yaklaşık 20-30 kiloluk bir avantajı var bader koltuklara kıyasla.
Yani bir herhalde şey mi? 60 kilomuz falan.
Evet, fabrika verisi işte 1460 kilo, 1400-1500, 1450-1500 arası bir ağırlığa sahip.
60-70. Hı hı.
Hani bu setup'la 1300'ün sonlarında olduğunu tahmin ediyorum.
Tamam. Çok güzel.
Yani akselerasyonda falan da o hafifliği açıkçası hissettiriyor.
Motorunda falan zaten bir şey yok.
Bir şey yok. Normal 3.2 litrelik S50 B32.
Süspansiyon KW'lar var.
Yok Bilstein amortisör coilover'lar var B8.
Abi, pardon, Bilstein
Ön arka kule gergileri var.
viraj demirleri var.
Viraj çubukları var.
Yani viraj için ve pist için hazırlanmış bir otomobil gibi düşünelim bunu.
Kesinlikle bayağı rigid ve sıkı bir gövdesi var.
Direksiyon E30 M3 Evo'ların direksiyonu.
E30 M3 direksiyonu Alcantara kaplanmış.
Alkantara kaplamalı.
Böyle evet, böyle küçük kafa karışıklıkları da var otomobilde.
Buralarımız zaten ahşap, çok güzel. TC plakalarından biri de benim arkadaşım da beyaz. Oruç, sana selam olsun. <laughs> Seninkini de çekeriz bir ara.
Yani ruhuma hitap eden detayların hakikaten ön planda olduğu bir otomobil. Hakikaten çok keyif alıyorum. Yani zaten böyle prim yapma odaklı değil de her zaman kendi keyfim odaklı bu işlere merak saldım.
Evet. Bu kasanın da zaten bence 4 kapılıları daha güzel. Yani az olduğu için belki, değil mi?
Evet, o sleeper havası da çok böyle güzel bir detay ve bir yandan da hakikaten az üretilmiş.
Hı. Hı hı.
Yani burada hani one out of bilmem ne yazmıyor tabii ama ya ben bir araştırma yaptığımda M-Registry'den dünya genelinde zaten 12.000 tane sedan E36 M3 üretilmiş.
Kaç tane vardı? Üretilmiş.
Bunların yaklaşık 5000 küsür tanesi işte Avrupa versiyonu, soldan direksiyonlu ve 3.2 litrelik İngilizlerin de Evo diye dediği versiyon.
Hı.
Bu otomobil fabrika çıkışı SMG şanzımanlı.
Aa, okey, tamam.
Evet, SMG 1 otomotiv endüstrisindeki de
Otomatikleştirilmiş manuel diyor o zaten.
ilk otomatikleştirilmiş manuel production otomobiller içerisinde.
O zamanlar çok korkuluyordu. Benim de hatta bir böyle maceram olmuştu. Çok korkup yani ben bunun üstesinden çıkamam bir arıza çıkartırsa diye almamıştım. O zaman öğrenciyken tek param oydu çünkü.
Evet. Yani açıkçası SMG otomobile hiç binmedim ama kullananlardan, deneyimleyenlerden duydum.
Evet.
Bayağı da keyifli oldu aslında agresif gazlarken ama bir o kadar da kafa karıştıran bir şeyi var.
Evet. Kendi kafası karıştırıyor daha doğrusu.
Kendi kafasını karıştıran bir altyapısı var.
Zaten E46'da da aslında onu kullandılar. Ama SMG 2.
Evet.
Yani onun biraz daha geliştirilmiş, daha ufaltılmış.
SMG 2 oldu orada. E60 M5'te de SMG 3'e geçti yanılmıyorsam.
Hı hı. Çok güzel.
Yani SMG 1 olarak şey diyordum işte 5000 tane 3.2 litrelik soldan direksiyonlu sedan M3 üretilmiş.
Hı hı.
SMG olarak da 188 tane gibi bir rakam var. Yani o açıdan da böyle yine değişik bir <laughs> aynen bana out of 188 gibi bir detayı var.
188 bölü bilmem ne yani bu da baktığı zaman. Çok güzel, çok güzel.
Yani evet, hani ruhuma hitap etti hakikaten o noktada ki işte 320 dizeli sattım. Hani bir kez geliyoruz hayata. Günlükte binmiyorum otomobile.
Hı hı. Günlük bu arada scooter kullanıyorsun değil mi? Yani 320 dizeli bir scooter ve bir zevk otomobili haline getirdin değil mi?
Evet zaten öyle bir, evet aynen öyle.
Ona dönüştürdün. Çok güzel bir setup bence.
Kesinlikle. Bayağı mantıklı oldu. Scooter da hani günlük İstanbul trafiğinde bayağı pratik oluyor. Otomobil de gereksiz zorlamıyorum.
İyi, süper.
Bu arada bir de şey var zaten. Bu E36 M3'lerin 4 kapılıların bir de değişik bir şey olayı daha var aslında.
Evet, tam E34 M5'in üretimi bitiyor.
94'te bitiyor.
E94 yılında E39 M5 ile 98'de yanılmıyorsam çıkıyor.
8'de geliyor.
O aradaki işte boşluğu evet, 4 kapılı spor otomobil meraklılarını bununla kandırmayı başarıyorlar herhalde o dönemde.
4 kapılı M ihtiyacını bununla yapıyorlar. E39 M5 çıkınca da zaten 4 kapıyı bitiriyorlar tekrar.
Evet, bir daha tekrar E90'da oldu.
Bir de bunun bir özelliği daha var. E36 M3'ün yani bana göre bir özelliği tek şişlik olmayan M3. Yani gövde olarak farklı olmayan.
Evet, gövdede hiçbir farklılığı yok.
Yani jantları koy, motoru koy falan filan yine M3 olarak.
Evet, o yüzden de böyle çok geniş bir spektrumda tepkiler alıyorum trafikte.
Evet.
Hani kimisi hiç dikkatini çekmiyor.
Bir de 4 kapısı zaten.
Dört kapı zaten, evet. Hani M3 logosunu yapıştırdığımı düşünen onlarca insan oluyordur muhtemelen.
Evet. Ses de yok. Yani ses var az bir şey ama o da Super Sprint'in son susturucusu var.
Evet, Süper Sprint son susturucu var. Yani kat iptal ama bütün böyle komple bir düz boru değil.
Evet.
O yüzden gazlamazken çok agresif değil açıkçası. Yani yolda öyle enteresan anlar oluyor. Anlayan hakikaten çok ilgisini çekiyor. Orijinal mi falan diye.
Evet.
Yolda bayağı durdurup satıyor musun muhabbetleri falan da oldu.
Zaten çok temiz yani şey falan da yaptınız değil mi buna?
Güzel bir seramik kaplama da oldu.
Boya koruması, seramik kaplaması, bilmem her şey var. Bu jantlar çok güzel jantlar. Yani çok kollu.
Evet, bu çok kollu motorsport jantları.
Evet buna ben bayılıyorum.
Sedanın tasarımına da yakışıyor hakikaten.
Çok uyuyor, cuk oturuyor. Yani 92'de çıktı zaten E36 M3.
Evet,
Böyle hafifçe tarihçesine girersek. 95'te 320 makyajla beraber işte sarı sinyaller beyaza döndü.
makyaj gibi bir şey oluyor. Beyaza dönüyor.
Jantları büyüdü, değişti işte falan filan.
Evet, işte içeride opsiyonel donanımlarda farklılıklar oluyor.
Arttı.
Vader koltuk opsiyonu geliyor.
Anladım. Jantlar değişiyor. İçinde opsiyonlar değişiyor.
Evet, işte müzik sistemi bir şeydir.
O makyajla beraber. Ama en önemlisi motor hacmi 3.0'dan 3.2'ye çıkıyor.
3 litreden 3.2'ye çıkıyor. Sıkıştırmayı arttırıyorlar birazcık.
321 beygire çıkıyor tabii doğal olarak.
Kompresyon oranını. Ve ilk defa işte litre başına 100 beygir oranını geçtiği otomobil tam ona denk gibi bir şey.
Beygire geçiyorlar ya da işte tam oralara geliyorlar.
Üretim yılı da otomotiv endüstrisinin bulunduğu zaman dilimi açısından hani böyle yine mekanik unsurların ön planda olduğu ama üretim anlamında da daha çok bilgisayarların falan işe girdiği bir dönem.
Hmm. Evet. İlk hatta yani şey kasa olarak da bilgisayarla tasarlanmış kasa bu değil mi?
Evet, gövdede bilgisayar tarafından tasarlanmış.
Birçok program kullanılmış falan filan. Emre bir ara BMW'nin Genius'ları var ya Borusan'da da çalışan böyle farklı farklı. Yani otomobilden anlayan adamlar. Herkes anlatan adamlar. Onlardan biriydi. Hatta ilklerinden biriydi.
Evet,
Üçüncü, dördüncü Genius falan sendin galiba.
yani işte ikinci jenerasyon oldu. İlk parti bir Genius grubu oldu. Ben ikinci partideydim.
Hı hı.
Yani keyifliydi. Ben hani hakikaten otomobiller yani ben o 1,5 seneye yakın çalıştım BMW Genius olarak.
Bir buçuk sene falan yaptın.
İstinye'de.
Ama şimdi bildiğim kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla eğitimine devam ediyorsun.
Evet, şimdi bir yandan da master programına girmiştim işe başlamadan önce.
Hı hı.
Boğaziçi Üniversitesi'nde otomotiv mühendisliğinin yüksek lisans programı var.
Oo.
Yani ben de dediğim gibi hani hem bu sektörde bir yerlere gitmek istiyorum, çalışmak istiyorum.
Kalmak istiyorsun.
Gerek profesyonel gerek de ileride imkanımı verdiğin noktada kendi işimi yapmak gibi.
Hı hı.
O yüzden hani kağıt üstünde de kendimi oraya adapte edebilmek için ve bir yandan da hakikaten bir şeyler öğrenmek için bu programa başladım. İşte iş 6 gün, okul akşamları 8'in günümde okula gitmek falan yordu.
Pek olmuyor.
Evet, pek olmadı. Ben de önceliği hani kendime yatırım yapmaya ve okula çevirdim. Şu anda işte master'ıma devam ediyorum.
Okey.
Güzel.
O yüzden de yani bu otomobili zaten iyi biliyorsun her şeyini, gelmişini geçmişini.
Evet, ya olabildiğince bilinçli olmaya çalışıyorum.
O yüzden.
Bir de hani bence bu otomobil işinin en güzel tarafı her daim öğrenilecek bir şeyler çıkıyor olması karşıma.
Hı hı. Evet.
Hiçbir zaman hani ben her şeyi biliyorum, her şeye hakimim diyememek beni ekstra motive ediyor açıkçası.
Tamam, süper. Devamlı bir eğitim.
Aynen öyle. Oldukça keyifli o açıdan.
Şeyde şimdi 17.4 yakıyor, değil mi ortalama?
Evet.
Ama sen tabii bunu az ve öz kullandığın için zaten genelde performanslı kullanıyorsun.
Evet, yani bir kez falan resetledim onu. Aynen yani bir kere resetleyip sabit hızla gittiğimde 90-120 bandında hani 9-10 litrelerde falan geziyor ama
Gezer. Fiyatı fabrika şeyi de 8.4 galiba. Öyle bir şey olması lazım.
evet, aynen öyle.
5.1 saniye galiba 0-100'ü fabrika.
0-100 fabrika verisi yine 5, 5.1 5.2 gibi bir şey. Hani şu hafifliğiyle bana böyle 4 saniyenin sonlarında gibi hissettiriyor. Ben ölçmedim.
Tamam. Hı.
Açıkçası dinamometreye falan da sokmadık otomobili.
Sokmadı. Tamam.
Ama hani bildiğim, geçmişini bildiğim, tanıdığım insanlardan aldığım için de bir problemi olmadı. Bir tek lastiklerini değiştirdim. Conti Sport Contact 5'leri koydum.
Kontileri koyduk. Tamam, süper.
Güzel.
En yakın zamanda da piste girmeyi bekliyorsun.
Evet ya aslında en büyük otomobili almamdaki en büyük heyecanlardan biri de pist günlerine gitmekti.
İstanbul Parkı pist günlerine.
Pek evet o birazcık benim şu anki hani hele ki şu anki tamamen öğrenci modundaki bütçemi bayağı aşıyor.
Ama hacim ve giriş parası değil mi?
İşte Körfez'e gidecektim. O da biraz şanssızlığım da vardır bu konularda. O hafta arka düzlüğün şeyi piste çöküş oldu, bir şey oldu.
Şey gitmiş, evet. Ona denk geldi sen.
Ona denk geldi falan.
Oo. Ama İstanbul Park'ın şeylerini düzenleyecekler benim bildiğim kadarıyla.
Şimdilik
Bu sene artık görürüz seni.
İnşallah abi valla bayağı keyif alırım. Çünkü hiçbir deneyimim yok açıkçası pistte.
Yani kısaca aslında özetlemek gerekirse E36 M3 böyle çok nadir kalmış süper süper otomobillerden biri.
Evet, biraz öyle olmuş.
Yani ben artık böyle spor demiyorum bunlara. Sporun üstü süper. Yani performansı çünkü 4 saniye civarları, 5 saniye altları.
Evet. Süper salon gibi böyle.
Ve işte sedan olması da bu otomobilin bence acayip bir avantaj. Yani tam benim aslında istediğim ideal otomobil.
Evet, sana da güzel bir zehir verdi.
Satarsan ara.
<laughs> Kafa karıştırdı hakikaten.
<laughs> O zaman bu seriye biz yine devam edeceğiz Benzin TV olarak. 90'lı yılların böyle spor otomobilleri o zamanlar hep aklımızda kalmış. Biz biraz yaşlıyız ya. Ben daha doğrusu yaşlıyım. Emre genç ama 90'larda otomobil kullanmak daha zevkli.
Estağfurullah.
90'ların otomobillerini de sen kullanıyorsun çünkü.
Tahmin edebiliyorum. Ya ben de evet o dönemi yaşayamamış olsam da otomobiliyle bir tarafından tutunmaya çalışıyorum. Yani sizin de abi ellerinize sağlık hakikaten. Kaliteli beni buna dahil etmiş olmanız bile müthiş bir keyif, müthiş bir anı.
Teşekkür ederiz valla. Bugün de eğlendik bayağı.
Güzeldi.
Tekrar tekrar buluşuruz zaten.
Aynen öyle.
O zaman bir sonraki bir tur versene diyelim biz bunu aslında. Biraz da kullandım aslında. Çok da hoşuma gitti. O zaman bu videoyu beğendiyseniz altına yorum yapın. Emre'ye ulaşmak istiyorsanız altına yorum yapın. Ben de ulaştırırım. Soracağınız şeyler olabilir. Adam mühendis baktığın zaman.
Evet, şimdilik otomobili satmıyorum. Hani onunla ilgili bir
Ya onunla ilgili hiç evet bas.
ulaşım pek bir yere bağlanmayabilir.
<laughs> Takas falan olmaz. <laughs> Eğer yine söylediğim gibi videoyu beğendiyseniz altına yorum yapın, beğenin, kanalımıza abone olun ki bundan sonra bu tip otomobilleri daha çok görün.
Evet. Kanala üye olun.
Periyot olarak merak ediyorsanız aşağı yukarı her ay bu tip bir otomobil koyacağız. Eski otomobillerden bulabildiğimiz kadarıyla. Tabii ona özen gösteriyoruz. Yeteri kadar orijinal ya da bir hikayesi olmasın otomobilin. Bu yüzden bu tip otomobillerle başladık. Ve tabii sahiplerinin de özel olması lazım.
Teşekkür ederim.
O zaman bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere dileyelim. Hoşça kalın.
Güle güle.
Son bir ses duyalım bakalım. Vay vay vay. Yine tünele girdik, yine tünele girdik. Tünelleri biraz kesiyoruz size şey olmasın diye.
Tünel kafası. Tünelde gazlıyoruz.
<laughs> Burada inşallah kamera falan yoktur ha.
Valla olursa <laughs>
<laughs> Kaç devamlı yazıyor bize. Şurada bir şey var ama kamera değil herhalde. Şunlar kamera mı ya?
şu yolda var galiba.
Şu üstte.
Bilmiyorum ki.